Efendim bugün çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Neden?
Anadolu'dan Esintiler programında bu akşam ilk kez, bakın ilk kez şu anda sizlere bir telefon anlatacağız. Çok güzel bir cep telefonu ve yetişen alacak. Yetişen alacak değerli seyirciler. Çok güzel bir telefonu, çok ergonomik 82 gramlık bir cep telefonunu bugün 129 TL'ye bu akşam veriyoruz. Arayan yetişen alacak. Sertek modeli AV markası telefonumuzu hemen unutmadan bir kere başta söyleyeyim. Değerli seyirciler, telefonumuzda anlatacağımız, söyleyeceğimiz çok özellikler var. Öne çıkanları, gözde olanları sizlerle paylaşacağız. Yetişen alıyor değerli seyirciler. Ne diyelim? Babalar, anneler, teyzeler, bacılar, kardeşler, amcalar, yeğenler, bacanaklar, kayınçolar hediye olarak da birbirinize alabileceğiniz, hediye olarak da gerçekten hediyeye en uygun bir cep telefonu. 129 TL'ye böyle bir telefonu Vizyon Türk'ten başka yerde alamazsınız. Onu hemen söyleyelim. Çok hakikaten heyecanlıyız çünkü bu telefon ilk kez bu akşam anlatacağız. 129 TL'ye çok değerli, çok uygun.
Benim programımda ilk kez.
İlk kez değil mi?
Evet ve çok uygun fiyata göre.
İlk.
Bakın değerli seyirciler. İki ayrı renk seçeneği var. Mavisi, gece mavisi diyelim ve
Mesela bana şimdi mavi uyar. Öyle değil mi?
nar çiçeği kırmızı diyelim. Kırmızı renk nar çiçeği de diyebiliriz. İki ayrı renk seçeneği olan değerli seyirciler bakın. 53,5 milimetre uzunluğunda, 33,5 milimetre eninde ve kalınlığı da sadece ve sadece 6 milimetre olan bir cep telefonu. Anladık mı aslanım?
Anladım vallahi.
53,5 milimetre uzunluğunda, 33,5 milimetre eninde ve sadece 6 milimetre kalınlığında hüneri çok büyük.
Yani kendi küçük ama hüneri büyük diyorsun yani.
Değerli seyirciler, bu telefonumuzun en önemli özelliği gizli kameraya sahip olması.
Değil mi?
Şöyle gösterelim. Tam burada gizli kamerası var. Telefonumuzun tam burada gizli kamerası var. En önemli ve özel ve güzel özelliklerinden bir tanesi gizli kamerasının olması. Koyuyorsunuz şöyle yavaş bir şekilde masanın üstüne yatay bir tuşa basıyorsunuz. Siz sohbetinizi yaparken o oradaki ortamı hiç çaktırmadan çekiyor. Şu şekilde çekiyor.
Allah Allah.
Gizli kamerası var. Bakın de.
Böyle koyduğumuzda çekiyor.
Evet. Yani hiç kimse anlamıyor.
Yani o eli ben tutmaya bir gerek yok.
Peki ben size bir şey sorayım. Nasıl bir telefon? Şöyle bir yorum yapar mısınız?
Valla güzel, hafif.
Hafif, 82 gram ağırlığında.
Yani
Değerli seyirciler, 82 gram ağırlığında ergonomik böyle bir cep telefonu alıyorsunuz. Gizli kameralı. Bakın, gizli kamerasının hemen yanında şöyle gösterelim. El feneri özelliği var. Hemen o da burada. Yani telefonu gece apartmanda yürürken otomatik söndü veya arızalandı. Bir basıyorsunuz tuşuna hemen el feneri devreye giriyor. Şurada. Şöyle gösterelim. Şurada. El feneri devreye giriyor. Fener olarak da kullanabiliyorlar. Değerli seyirciler, Telefonumuz aynı zamanda da çift hatlıdır. İki ayrı operatörü aktif olarak kullanabiliyorsunuz tek telefonda. Çift hatlı, 82 gram ağırlığında, iki ayrı renk seçeneği olan yetişenin bu akşam, yetişenin bugün alabileceği 129 TL'ye alıp gideceği bir cep telefonu. Gerçekten cebinizde koyduğunuzda ağırlığı var mı yok mu belli değil. Aslanım sizin kıyafetinize çok pantolonunuza uyum sağladı bu arada.
Onu söyledim biraz önce. Bana mavi uyuyor dedim ama
Ha ben de yok, ben bakmadıydım.
Evet.
Şimdi gördüm birebir çok uyum sağladı. Şöyle bir kameramızda görüyor, bakın nasıl uyum sağladı.
hiç belli olmuyor.
Koyup cebinize gideceksiniz.
Renkleri o kadar aynı.
Aslında Aslı uydu. Ha bu da bana uydu.
O da size uydu. Bir şey kalmadı. Ben anlatırım. Siz hiç problem değil. Veririz, ben anlatmaya devam ederim.
Yok satıyor o yüzden. <laughs>
Hakikaten yoksa değerli seyirciler. Şimdi telefonumuzun içinde normal standart MP3 çalar, MP4 çalar, 500 rehber hafızası, e-kitap okuyucu özelliği var bu arada. Normal, Bluetooth var, hesap makinesi var, dünya saati var. Bunların içinden Bluetooth özelliğiyle e-kitabı hemen çekip alıyorum. Neden? Bir kere Bluetooth özelliği olmayan telefonlar bugün satılmıyor. Herkes bir Bluetooth özelliği arıyor. 10 metre mesafesi var. Bilgisayar veya Bluetooth özelliği olan hangi cep telefonu olursa olsun 10 metre mesafeden birbirinize veri alışverişinde bulunabiliyorsunuz. Bu çok önemli. E-kitap özelliği. Seyahate çıkacağınız zaman içine kitaplarınızı yüklüyorsunuz. Yolda, otobüste, uçakta, her nerede olursa kitaplarınızı okuyabiliyorsunuz. Bakın değerli seyirciler, ben bunu söylüyorum diye sakın telefonu birilerinin kafasına atmayın. Telefonumuz 82 gram ağırlığında ama öyle sağlam bir cep telefonu ki bugün, ama ben bunu bakın parantez içinde söylüyorum diye sakın denemeyin. Normal alıp atsanız da yere hiçbir şey olmuyor. Sağlam bir cep telefonu. Bunun denemesini, provasını biz yaptık gerçi. Siz ne yaptınız? Feneri açtınız. Gösterelim. Gösterelim. Çok sağlam bir cep telefonu değerli seyirciler. Görüyorsunuz el feneri özelliği şu anda aslanım açtı. El fenerini görüyorsunuz. Güçlü bir el feneri var. Güçlü bir el feneri var. Karanlıkta kaldığınızda sizi o karanlık ortamdan kurtarabilecek bir cep telefonu. Onu hemen söyleyeyim. Şimdi değerli seyirciler, telefonumuzdaki aksesuarlar da çok önemli. Onları da unutmadan söyleyelim. Bakın. Elimde adaptör başlığı. Bunu nasıl kullanacağız? Bu da USB kablosu. USB veri aktarım kablosu diyebiliriz. Bakın şimdi. Bununla bilgisayara telefonunuzu direkt bağlayabilirsiniz. Veri alışverişinde bulunabilirsiniz. Bu kabloyla aynı zamanda şarj etme imkanı da var. Şarj edebilirsiniz. Bir de hemen şurada görüyorsunuz. Başlığımızda şurada soket girişimiz var. USB kablosunu bir ucunu buraya bağladığınız zaman otomatikman prizden şarj edebiliyorsunuz. Böyle ayrı ayrı iki aparat olarak geliyor ki ister prizden şarj edin, isterseniz bilgisayardan şarj edin. Dört dörtlük her açıdan da telefonunuzu şarj etme açısından bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir de batarya süresi çok önemli. İçindeki batarya değerli seyirciler tamı tamına konuşsanız da özelliklerini kullansanız da tam 3 gün giden bir bataryası var. Batarya bugün çok önemli. Koyuyorsunuz 3 gün boyunca şarj etmeden bu telefonu kullanabiliyorsunuz. Şimdi telefonumuzun, evet, telefonumuz nerede?
Yani uzun yola gidiyoruz sonuçta.
<laughs> Elinizde.
Telefonumuz varla yok arası bir şey olduğu için bulmak zor.
Evet, burada. Varlı.
<laughs>
Şimdi bakın aslanımın, hani hakikaten elinizde tuttuğunuz zaman bile unutuyorsunuz bu telefon var mı yok mu?
Ben sadece kitabı tutuyormuşum gibi gel.
Arada yani ben de göremedim, bir an gözden kayboldu.
O yüzden altına baktım zaten. <laughs>
O zaman ben şu üsttekini bir rica edeceğim. Değerli seyirciler, telefonumuzun kullanma kılavuzu da var.
Öz Türkçe, halk diliyle.
Bu süper.
Herkesin okuduğunda anlayabileceği bir şekilde, onu da göstereceğim.
Kulakçığa da var. Kulakçığa da var değil mi?
Herkesin okuduğunda anlayabileceği bir şekilde burada Türkçe kullanma kılavuzu, bütün bilgileri, özelliklerini okuyabilirsiniz. Sonrasında değerli seyirciler, telefonumuzun içinde dahili bir FM radyosu var. Doğal olarak da o FM radyosunu dinlemek için de şöyle gösterelim. İçinden hediyesi olarak bu kulaklığımız da çıkıyor. Bu kulaklığı takıyorsunuz. Ondan sonra güzel günlerde, keyifli günlerde içindeki FM, dahili FM radyosundaki şarkıları dinliyorsunuz. Ama sizlerden ricamız yolda giderken, yürürken dinlediğinizde lütfen dikkatli olun. Konsantrasyonunuzu müziğe verip, kulaklıktan dinlediğiniz müziğe verip de tabii ki herhangi bir kazaya veya sakatlığa sebebiyet olmasın.
Kaza yapma.
Bunu da uyarımızda bulunalım. Değerli seyirciler, telefonumuzun içinde pek çok özellikler var ama şimdi ben şu duyurumu tekrar yapmak istiyorum. 0216 490 0090 0216 490 çift 090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Bakın değerli seyirciler, duyduk duymadık demeyin. Bunca güzel özelliğe sahip olan gizli kameralı, çift hatlı, iki ayrı renk seçeneği yapıyor.
Sesi de profesyonel kayıt yapıyor mu? Ses kaydı.
Onu da söyleyelim, onu da söyleyecektim. Hemen hatırlattım. Ses kaydetme özelliği olan, bakın MP3'lerinizi dinleyebiliyorsunuz. MP4 videolarınızı, görüntülerinizi yükleyebiliyorsunuz. Şimdi bunun içinde bir hafıza gerekli. Bakın değerli seyirciler, yine piyasada kolay kolay pek çok telefonda olmayan bir hafızası var. Bu telefon 82 gramlık gizli kameralı, el fenerli, çift hatlı, iki ayrı renk seçeneği olan gece mavisi ve nar çiçeği kırmızısı diyoruz. Bu telefon tam tamına 32 GB'a kadar hafıza kartı destekliyor aslanım. Bugün 32 GB demek
Süpermiş.
Bunu al da bir teri sil ya.
Ve çift sim
tabii
Terlemiş.
kartlıydı, öyle değil mi?
önemli değil, biz terlemeyi seviyoruz.
Ben bakayım bak.
Değerli seyirciler,
Ha, dayım dedim ya, bakayım dayıma.
bugün teşekkür ederim, sağ olasınız, bakıyorsunuz.
Değil mi? Tabii.
Değerli seyirciler, bugün bir cep telefonu alıyorsunuz. Küçük ergonomik bir cep telefonu ve 32 GB'a kadar hafıza kartı destekliyor. Bu gerçekten süper bir özellik. Şimdi telefonumuzun bir özelliğinden daha bahsetmedik. Şimdi değerli seyirciler, hemen alalım. Arkasını gösteriyoruz telefonumuzun. Şurada da 3 megapiksellik arka kamerası var. Bakın şurada 3 megapiksellik arka kamerası var. Yatay bir şekilde alıyorum. Burada da gizli kamerası var. Burada el feneri var. İsterseniz alenen çekim yapmak istediğinizde, bir sevdiğinizi çekmek istediğinizde arka kamerasından, yani 3 megapiksellik kamerasından da çok rahat bir şekilde istifade edebilirsiniz. Bakın hem bu kamerasından, yani gizli kamerasından, hem 3 megapiksellik arka kamerasından videolar çekebilirsiniz. Fotoğraflar çekebilirsiniz. 32 GB'lık hafıza kartına yüklediğinizde, ki dolduramazsınız onu, binlerce şarkıyı yükler, istediğiniz yerde dinleyebilirsiniz. Bu çok güzel bir özellik. Bir telefonda bakın değerli seyirciler, öncelikle önemli olan şarj süresidir. Bu küçük cep telefonunda 3 gün giden şarj süresi var. FM radyosu var. 32 GB'a kadar hafıza kartı destekliyor. El feneri var. Gizli kamerası var. İki ayrı renk seçeneği var. Çift hatlı. Daha ne olsun?
Çok güzel.
Benim söylemediğim, bakın değerli seyirciler, MP3 çalar dedik, MP4 çalar dedik. İçinde takvim, saat, ajanda, oyun, bunları geçtik. Bunlar zaten olan özellikler birçok telefonda. Ama Benim daha size anlatmadığım başka ekstra özellikler daha var. Hem vakit yetmediğinden dolayı hem de sizi birazcık da merakta bırakalım. Alın siz kendiniz keşfedin diye söylemeyeceğim o özelliklerini. Onlar da bu kitapçığın içinde fazlasıyla her şey yazıyor.
Çift sim kart.
Çift sim kart. Evet.
Garanti
Garantisine geldik. En son değerli seyirciler tanıtımımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Tanıtımımızın sonunda da 2 yıllık garantisini gösteriyoruz.
2 yıl.
2 yıl firma garantisi geliyor. En sona bıraktık. Hani az solistler en son çıkar demişler. En son 2 yıl garantiyle geliyor. Herhangi bir kul yapısıdır. Bir problem olduğunda firma size 2 yıl garanti veriyor. Birebir değişimini gerçekleştiriyor. Böyle de bir cep telefonumuz.
Mükemmel.
Biz değerli seyirciler iyilik yapmayı, sizlerle kaliteli ve güzel ürünleri buluşturmayı çok sevdiğimiz için yeni yepyeni bir ürünle bugün bu telefonu arayan herkese 129 TL'ye göndereceğiz. Süper bir kampanya yaptık. 0216 490 0090. Sizler beğendiniz.
Güzel.
Yorumlarınız hep müsbet müsbet yönde.
Gerçekten çok güzel.
Ama kendi küçük ama hüner büyümüş.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Valla.
Değerli seyirciler.
Dayım boş iş yapmaz.
Evet.
Değil mi?
Biz madem dayıyız değil mi?
<laughs>
Buna layık olmamız gerekiyor. Değerli seyirciler. Anlatacak söylenecek şeyler var ama biraz siz merakta kalın. Kendiniz aldığınızda diğer özellikleri keşfedin istiyoruz. Madem biz iyiliği seviyoruz, tanıtımımızın sonunda da şu sözümüzü söyleyelim. Bakın değerli seyirciler. Bir dana binlerce inek arasından nasıl kendi anasını bulur ve seçerse, insanın yaptığı iyilik ve kötülükler de eninde sonunda gelir onu bulur. Bizler size her tanıttığımız, sizlerle buluşturduğumuz her üründe bu duygu ve düşüncelerimizle sizlerle buluşuyoruz ve kaliteyi size ucuza göndermeye çalışıyoruz.